Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ceyhun. Yanımda bugün konuğum olarak kardeşim Kaan var. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 1 vs 1 atacağız Kaan'la, kardeşimle. Bakalım kim kazanacak? O zaman videomuza geçelim. Şimdi hop giriyoruz. 1, 2, 3. saniye. Plant, harita plant arkadaşlar. Aynen öyle. Sende taramalı var. Bende de arkadaşlar taramalı.
Bunlar. Sen mi çektin?
Arkadaşlar bende de taramalı var. Ben normalde keskin nişancı daha iyi kullanıyorum ama taramalı da almışım. Aha şurada.
Aha, o benim tarafa geçmiş olmadı.
Lan. Sen oyunda onu dediğin için durdum oğlum.
Ha, oyun kasıyordu. Böyle yavaş yavaş gidiyor.
Tamam be. Bak şimdi. Ha?
Geliyor mu?
Sen? Ben görmüyorum.
Rahat
Geleyim.
Gidiyoruz.
Geliyorum. Arkadaşlar şimdi alt katta
Senin kitin var mı?
benim var.
Benim yok. Sıfır var.
Şimdi senin tarafından geldim.
Kaldı.
Alt katı tekrar geçek.
Üst kat sniper kapışması vardı ya.
Ha. Ne kadar sniper var?
Ne? Ben oraya çıkacağım.
Gördüm seni, düştüm.
Evet.
Nereden vuruyor lan bu? Kesin alttan geliyor. Gördün mü beni? Ben seni gördüm.
Annem.
Evet arkadaşlar, bu sefer de bir sniper'la vurmaya çalışıyorum. Boş ver. Ben sniper vs tarama. Sniper vs taramalı oynayacağız arkadaşlar. Bak sen.
Yerini sil benim silahımı.
Ama bak asla şey kullanmak yok, dürbün. Sen.
Ya nedenmiş?
Ben de normal vuruş atmayacağım. Sadece dürbünle. Geç yukarıya.
Bu ne, hep yukarıdan vuracaksak yürü git.
Sen de normal vuruş atabilirsin ama istediğini yap işte. Hadi geç yukarıya.
Görüyor musun?
Görüyorum. Gelsene.
Ben yukarıdayım.
Tam ben de geliyorum. Lan çok fena.
Kaç kaç kaç.
Çok fena vuruyor.
Ya yukarı oraya.
Oradan kafadan alsaydım iyi olurdu bak.
Korkmayın ben.
Lan mermim yokken gelirsin ama ne korkar verir.
Kafadan sıkıyorum.
OYUNDA oluyor. Heh. Tamam. Gördüm.
İstanbul'da biraz sıkıntı. Ya. Artık serbest.
Tamam.
Aşağı kattayım.
Canım azdı ya.
Benim de çok az şu an.
Ne çok hızlı lan, %100.
Maçta kalkan yok. El bombası.
Bahane. Boşuna mı aldık kalkanı?
Hayır. El bombası yok. Kit yok. Sis bombası yok.
Kalkanı.
O zaman oyun yok.